Arkadaşlar merhaba. Yarın 13 Mart 2021 Cumartesi. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. TJK'nın maşallahı var. Yarın iki tanesi yerli, 3 tane yabancı olmak üzere toplam 6 tane altılı oynanacak. O yüzden bütçenizi sarsmayın. Mümkün olduğunca ufak oynamaya gayret edin. Buna para dayanmaz kardeşim. Gelelim yerli koşullarda Adana yarışlarına. İki tane altılımız var Adana'da. Birinci altılı biraz daha basit ikinciye nazaran. Gerçek zor ama birinci altılı biraz daha ikinciye nazaran zor gibi. Kendi tuttuklarınıza öncelik verin. Beğeni yapmayı unutmayın. İstanbul altılısında görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın şimdilik.